Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Sen ablam?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu desek?
Ya
tercihimiz ondan, onu sevdiğimiz için, Türkiye'yi yönettiği için.
önce Demokrasiye inanan insanın seçimi o olmalı. Üstelik Murat Kurum bu hani depremle ilgili imar affı çıkarttılar ya, vatandaşa mezar yaptılar. Şimdi de İstanbul'u mezar yapacaklar.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Sen abi?
Ekrem İmamoğlu da.
Teşekkür ederim abi. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Hepsi aynı.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim abi. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Dayılar kuru ekmeğe muhtaç. Ot yiyecekler yakında. <laughs> Bu gidişle.
Ot bulabilirler mi? Ot da bulamazlar İstanbul'da.
Samana su alacaklar artık. Yapacak başka bir şey yok.
Sen kime oy vereceksin belediye başkan seçiminde?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Valla şimdi durum vaziyet ortada. Yani daha böyle enflasyonun düşük olduğu, ekonominin daha iyi olması için, özgürlükçü bir demokrasinin olabilmesi için Ekrem İmamoğlu'nu destekliyorum.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu abi? Basit bir soru.
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Valla nedenini söyleyemem.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum abi?
Ben İmamoğlu'na geçen dönemde oy verdim. Hizmet yok. 5 senedir biz Büyükşehir geldiğinden beri bir randıman alamadık. Yine de AKP'ye gideceğiz. O yüzden.
Niye randevu alamadın abi?
Ya şeydir.
Vallahi billahi kötü.
İstediğimiz işleri yapmadı. Hani büyükşehir olarak hizmeti beğenmedik.
2 gün sonra.
İmamoğlu.
Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Sen abla?
Aynen.
Neden Murat Kurum?
Seviyoruz.
Teşekkür ederim. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu, İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu abi?
Ekrem İmamoğlu.
Sen abi?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim abi. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Ya öyle insanların kalbi de biraz sıcak geliyor. O yüzden millet onu seviyor.
Ne bakımdan sıcak geliyor kalbine?
Vallahi insanlık konusunda, şey konusunda. Şimdi İmamoğlu, ben şu an karşıda çalışıyorum. Her gün metrobüs bozuk. Her gün bozuk. Yani 20 senede bu Taksim şeyi hattı hiçbir zaman bozulmamış. Ne zaman bak git şimdi Taksim'de metrobüs çalışmıyor. Tramvay sıkıntı. Yani çok metrolar sıkıntı gidiyor. İmamoğlu Şu an bir şekilde dünya geneli her yerde aynıdır.
Ekonomi ne durumda, geçinebiliyor muyuz? Yok, dünyada aynı değil. Burası daha çok kötü.
Ya olabilir, bu Türkiye eskiden beri öyle. Sadece bugünlük değil yani. Türkiye sadece...
Son zamanlar daha çok kötü oldu.
Ya bu yapacak bir şey yok sonuçta bir şekilde.
Sorumlusu kim bu ekonominin?
Sorumlusu bütün insanlarda yani bu kaynaklar bir şey.
Yok, Erdoğan dedi ki ekonomi sorumlusu benim, ben dedi.
bu sadece bir... Olabilir yani şimdi her şey onun elinde değil. Şimdi bir şey olduğu zaman direkt lafı onun üzerine atıyorlar.
Metrobüsler neden bozuldu belli oldu şimdi.
Yok bu yani bu İmamoğlu'ndan kaynaklanmış. Bu Tayyip Erdoğan'dan bir alakası yok.
neden Belli oldu.
Yani Tayyip Erdoğan ne yapabilir ki? Hiçbir şey yapamaz.
Hiçbir şey yapamaz.
Tabii. Şimdi bu İmamoğlu...
Eyvallah. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu ya.
Neden İmamoğlu abi?
Neden? Çünkü hak hukuk en azından ilk kazandığı zaman götürdüğü arabalar oraya dizdi ya. Gerisi boş. İnan ben Ekrem İmamoğlu'nun için Çanakkale'den iki sefer geldim buraya. Kazanırsa dedim bir tane adak keseceğim dedim. Adak kestim, bir gün oruç tuttum. Ailece elimize kına yaktık. İnan bak böyle. Ama yine kazanacak. Yine kazanacak yani. Çünkü adamı çalıştırmıyorlar. Keşke çalıştırsalar. Engelliyorlar dedi yani topal ördek yapacağız diye. Gerçekten de topal ördek yaptı. Hiç gündemden düşmüyor. Ama başına böyle oldu. İyi yaptı yani.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ya Türkiye için hangisi hayırlısı o gelsin.
Sen seçiyorsun abi, hayırlı mı hayırsız mı? Sen oy
Biz seçeceğiz, evet.
Mahvettiler bak, ocağını söndü.
Biz geçen şey AK Parti'ye verdik. Bu sefer İmamoğlu düşünüyoruz. Bakalım hayırlısı, hakkımız hayırlısı neyse olsun.
Teşekkür ederim abi, inşallah.
Bir şey diyemiyorum.
Kim abla?
Ben istiyorum abi ama söylemem.
Bir tane isim söyle bari abla.
AK Parti.
AK Parti.
Evet.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Yalan söylemiyor. Kendisi o kurum, o bu işlerin başıydı. Ne yaptı? Onları mı kurtaracak yani?
İmar barışı verdi abi deprem bölgesine.
Ha tabii, imar barışı verdi. Vatandaşın arsalarına, mülklerine sahip olmak için niyetleri kötü.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu baba.
Neden İmamoğlu abi?
He?
Neden İmamoğlu?
Neden kalmadı da. Tek çare o.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Kime oy vereceksin abi?
Satın kurumu, kuruya ne İmamoğlu.
<laughs> Neden İmamoğlu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Ya bu hükümet hırkızdır. Biz hırkızlara oy veremeyiz. Şimdi insanlar perişan. Herkes biliyorsun yani. Siz de
Bununla vatandaş geçinebiliyor mu?
Ne geçmesi ya? Bir tane bir o şey olmuş 15 milyon bir kiraya. Ben alırım 13 milyar para. Nasıl bunlar hep hırkızdır. Hırkızlara oy yok da.
Murat Kurum mu?
Murat Kurum tabii ki.
Neden Murat Kurum?
İyi insan. Ekrem İmamoğlu'ndan ne gördük? Hiçbir şey görmedik. Yani her şey yapacağım diye her şeye zam yaptı. Yani ya söylenecek bir şey yok başka.
Mazota da zam yaptı mı abi?
Mazota her yerde zam yapıyorlar.
Kim yapıyor abi bu zamı mazota?
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Murat Kurum ülkeyi düzeltiyor abi. Ülkenin halini zaten görüyorsunuz. Hepsi Suriyeli falan dolmuş burası abi. Tekmeli gönderiyor abi.
Kim, Murat Kurum mu düzeltiyor?
Aynen.
Yok, Murat Kurum getirdi. Onun partisi getirdi.
Getirdi mi o?
Abi ne
Allah belediye başkanı adayı. Murat Kurum o zaman ne yapacaksın? İmamoğlu mu?
Aynen İmamoğlu abi. Son hızla İmamoğlu devam abi. Son hızla yani. Odur yani, başka çaresi yok.
Teşekkür ederim. Çok
Eyvallah abi, hayırlı işler, sağ olasın.
Amca konuştu.
Ben konuştum.
Abi soralım mı?
Sen YouTube'da takip ediyorum.
Cansın abi, iyi ki varsın. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu abi?
Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Seviyoruz o yüzden.
Adam çalışıyor.
Çalışıyor bir de adam.
Sen abi?
Aynen.
Ekrem İmamoğlu. Sen abi?
Biz çalışanın yanındayız. Adam çalışıyor. Yani adam görevini yapıyor. Diğerleri gibi yani gelip yatmıyor.
Halkı ayırmıyor, bölücülük yapmıyor diyorsun.
Tabii canım, herhalde. Önemli olan da o.
Sen abi?
Aynı kafadayız kardeş. Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Sen abi?
Benim Başak Demirtaş.
Evet, aday çıkarsa?
Evet, çıkarsa Başak Demirtaş.
Olursa Başak, olmazsa Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu mu Kurum mu?
Pervin Demirtaş'ın karısı.
Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu.
İsim?
İsim İmamoğlu abi. İmamoğlu'ndan daha başka şey var mı?
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Sağ ol abi.
Tabii Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Yok öyle. Gerçi biz HDP'liyiz de.
Başak Demirtaş çıkarsa ona verin de diyorsun.
Tabii da Başak'a veririz.
Ekrem İmamoğlu. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
İyidir, iyidir. İyidir.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Neden İmamoğlu? En azından hırsızlık bari yaptı diyemiyorlar ya. Bir yeri sattı diyemiyorlar.
Çalmıyor, çaldırmıyor diyor.
Çalmıyor, çaldırmıyor. Kimsenin hakkını yemiyorsa biz de onun peşine gideceğiz. Hırsızın peşine mi gideceğiz, dürüstün peşine mi gideceğiz?
Allah diyor dürüstün peşinden gidiyor.
Evet, biz de dürüstün peşine gideceğiz.
Teşekkür olur mu? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu abi?
Ekrem Başkan tabii ki.
Neden Ekrem Başkan?
Seviyoruz kendisini. Hizmetlerinden memnunuz. Bu kadar karalamalara rağmen yine bir şeyler yapıyorsa devamı gelecektir. Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Çünkü adam iyi işler yapıyor. Herkes ondan memnun. Bence ben öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Öyle.
Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Sen abi?
Evet.
Ekrem İmamoğlu. Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum abi?
Murat Kurum geleceği düşündüğümüz için o yüzden. Geleceğimiz için.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu sağ ol abi.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum abi?
Yani çalışmalarından dolayı Murat Kurum. İyi adam. İnşallah olur.
Kalbi temiz adam diyorsun.
Aynen, kalbi temiz adam.
Murat Kurum mu?
Abi Kurmancım. Türk'ün insanım.
He?
Bilmiyor mu abla?
Vallahi bilmiyorum.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Ablaya sorsana abi Ekrem İmamoğlu.
Evet,
İmamoğlu ya dedi.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Sen abla?
Ben de aynısı.
Aynı.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Sen abi?
İyi olan kazanır, kötü olan kazanır.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Yani neden? Yani ne bileyim, öbür sefer de verdik, bu sefer de vereceğiz.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Bence Ekrem İmamoğlu. Ben Ekrem İmamoğlu.
Demirtaş.
Başak Demirtaş çıkarsa Başak Demirtaş.
Başak
Çıkmazsa abi?
Tercihimiz Başak Demirtaş.
Çıkmazsa Ekrem İmamoğlu.
Ha, onu söyleyeyim abi.
Aynen. İmamoğlu.
Hiçbiri.
Neden abi hiçbiri?
Selahattin Demirtaş.
Ama siyaseti bıraktı Demirtaş.
Vermiyorum onlara. CHP'de vermiyorum.
Ama Demirtaş siyaseti bıraktı abi.
Tamam, HDP verecek.
Önceliğimiz zaten önceliğimiz oydu.
Şey yaparsak o da onun karnı verecek zaten.
abi, Demirtaş siyaseti bıraktı ama siz Demirtaş'ı bırakmıyor musunuz?
Yok, onu hiçbir zaman bırakmıyoruz.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu kim olacak, başka olur mu? O ne verecek belli ya zaten. Millete ne verdi, emekliye ne verdi? Nesini vereceğiz biz onun?
Nasıl 10 bin lira yaptı, yeterli mi abi?
Çok güzel vallahi, çok iyice vallahi. Çok güzel maaş alacak. Allah razı olsun adamdan.
10 gün yetiyor abi, 10 gün.
10 gün yetiyorsa iyi abi.
O işte zoru zoruna.
Çok sağ ol. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Bence Murat Kurum.
Neden Murat Kurum? Birazdan emeklilik yetmiyor dedin ama. Emekli maaşı yetmiyor dedin birazdan.
Murat Kurum daha iyi yönetir bence.
Peki yetiyor mu abi aldığın maaş?
Ne yetecek ya? Emekli perişandır ya.
İşte bir tepki olsun diye değiştirmeyeceğim mi abi? Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Neden? Öbürünü 20 senedir AKP'ye veriyoruz. 14 senelik emekliyim, aldım 7,5. Benim yapacağım bir şey yok. Ona göre.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
İyi insan. İyi yönetiyor. Önü bıraksalar iyi yönetiyor yani.
Önünü açsalar daha iyi yönetecek.
Tabii aynen. Engel çıkarıyorlar.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ya biz aldatılmayı seviyoruz, o yüzden <laughs> Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Ya çünkü bir tane nasıl diyeyim size, arsası yıkılan bir tane abla vardı sağ olsun. Arsa nasıl yıkılıyor ben onu da anlamadım da. Bir de şu belediye otobüsü meselesi var. Daha seçimlere gelmeden bunlar oluyorsa demek ki seçimlerden sonra kazanırsa Allah bilir neler neler olacak.
Belediye otobüsü mü?
Evet.
Ama o tiyatroydu.
Tamam işte, daha şimdiden tiyatroya başladılar.
Ama bu hükümet tiyatro yaptı.
Tamam.
Ama sen Murat Kurum dedin.
Tamam. Aldatılmayı sevdiğimiz için.
Sevdiği için ha tamam.
Yani aldatılmayı sevdiğimiz için onu deriz. Ama aldatılmayı sevmiyorsak daha dürüst bir insanı seçeriz.
Kime oy vereceksin? Anket yapıyorum da abi, alta yazacağım.
Ya kime vereceğim? Ekrem İmamoğlu'na vereceğim tabii.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Başka diyecek kimse yok.
İyi ki varsın. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Abi sen?
İmamoğlu.
Abi sen?
İmamoğlu.
Sen kime vereceksin Hacı abi?
Hepsi de İmamoğlu'ya veriyorlar.
Neden İmamoğlu abi?
Ne bilirim valla. Benim oyun burada yoktur. Ben memleket.
Nasıl abi?
Hortumları kestiği için.
Demokrasi için.
Yani bir vaziyete bakar mısın? Ekonomiye bakar mısınız? Ama bunu yukarıya iletiyor musunuz bilmiyorum.
İletiyoruz abi, izliyor, hepsi izliyor.
Bunlar bunu görmüyor herhalde. 7,5'la gelsin bu insanlar hepsi mağdurdur. Bir görsünler ondan sonra. Kendileri 200 lira 500 lira alırken bu vatandaş 7,5 liraya çalışıyor. Adam diyor ki Murat Kurum. Ne Murat Kurum'u ya? Murat Kurum ne yaptı ki? Geldi her tarafı şey yaptı, bitirdi gitti. Elin evlerini yıktı gitti. Murat Kurum. Ne Murat Kurum'u kardeşim? Türkiye Murat Kurum değil abi. İmamoğlu. Sonuna kadar da İmamoğlu.
Şimdi adam alamıyor. Adam konutları alamıyor şimdi.
Gerçekler acıdır yani. 20 yılda, 30 yılda ne yaptınız arkadaş ya? Geldiler emekliyi bitirdiler. Fakir fukarayı daha fakir fakir ettiler. Ya böyle bir şey var mı? Hortumları kes kardeşim.
Babacığım ben bir şey söyleyeyim sana.
Sen bir şey söyleme. Söylemeyiz. Buraya söyle.
Burada söylerim.
İşte, ha, söyle.
Bu insan hak ediyor. Beter olsunlar.
Evet onu da hak ediyor.
Beter olsunlar. Ben her zaman yatıp kalkıp beddua beter olsunlar. Daha beter olsun. Hele özellikle emekler daha beter olsun. Sürün sürüm sürünsünler.
Yani şimdi yok diyor adam Murat Kurum. Ne Murat Kurum'u kardeşim ya?
Ona bakarsa
Bir tek siz mi yaşıyor? Murat Kurum mu yaşıyor bu ülkede? Herkes yaşıyor. Herkesin bayrağıdır. Herkesin toprağı. Yok öyle bir dünya.
Geçen sene
Ha sana saygı duyarım, öbürüne saygı duyarım.
Uçak mı kaldırdı? Yangın oldu. Uçak mı kaldırdı?
Evet, yangın
Tokiler duruyor. Mağdurlar orada bak canı çekişiyor.
Adam imar barışı adı altında her tarafı soyup sonra.
Hatay can çekişiyor. Gidiyor mu?
Seni kime yazalım abi? İmamoğlu mu? Murat Kurum mu?
Ben kişi İmamoğlu.
Ne oldu insanlar
En azından rantı kesti.
Nasıl?
Sen kime vereceksin?
Ben söyledim ya, İmamoğlu dedim ya. Adalet.
Sonuna kadar İmamoğlu. Başka yok zaten gördük, denedik, yine de vereceğiz. Sonuna kadar da vereceğiz. Bizim açımız bu. Başka yok.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
İkisi de babası görmez. İmamoğlu ya. Ekrem Memnunuz.
Neden İmamoğlu abla? Abi sen kime vereceksin?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
İmamoğlu'nun bir tane çivisini gösterin verim. Bir tane
Çivi de mi yok abi?
Yok yok bir şey Göstersin eserini.
%100 proje yaptım diyor.
Biz gösteriyoruz. Onlar da göstersin.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Valla ben İmamoğlu.
İmamoğlu.
Aynen.
İmamoğlu. Sen abi?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu desek?
Şöyle yani AK Parti yani 20 seneden fazladır zaten belediye hükmetti. Yani yaptıklarını biliyoruz. İmamoğlu da kendisi zaten ilk göreve geldiğinde dediler zaten topal ördek misali olacağını söylediler. Çalıştırmıyorlar da kendisini. Çünkü bir şeyler yapabilmesi için kaynak bulması lazım. Bu da hükümet tarafından onaylanmıyor. Dışarıda bulması lazım parayı. Yani bulduğu kadarıyla yapmaya çalışıyor. Yapabildiğini zaten görüyoruz. Zaten kendisi dedi biz göreve geldiğimizde Büyükşehir'in bütçesi bir saatlik parası vardı. 6 trilyon para vardı. Onun haricinde işçilerin maaşı, işte yapılacak olan düzenlemelere kaynak bulması lazım. Ha işte onun için de uğraşıyor adamlar. Biz İmamoğlu diyoruz yani.
Teşekkür ederim abi, çok sağ olun. Abi soralım mı? Abla sorayım mı? Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? Anne kartı alıyor muyuz?
Anne kartı almıyorum. Aldım. Bez mama parası aldım.
Anne sütü, süt alabiliyor muyuz?
Anne sütü alamadım maalesef.
Ona da başvuru yaparsınız.
Başvuru yaparız inşallah.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
İmamoğlu.
Kurum mu?
İmamoğlu.
Sen abi?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Başka adam var İmamoğlu'ndan başka.
Kurum mu?
Murat Kurum abi.
Neden Murat Kurum abi?
Bildiğimiz, tanıdığımız bir bakan, o yüzden.
Nereden tanıyoruz abi?
İçişleri Bakanlığı'ndan, şeyinden tanıyoruz abi.
Kurum efendim.
Murat.
Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Yeter. Ya neden İmamoğlu? Artık da yeter AK Parti'nin yaptığı zulümü ya. Vallahi ya artık yeter bu zulme. Bu zulme bir dur dememiz lazımdır. O yüzden Ekrem İmamoğlu.
Ekonomi ne durumda abi? Peki geçinebiliyor muyuz?
Ne ekonomi kardeşim ya? Ne ekonomi ya? Ya sen bugün diyorlar askeri ücreti 17 bin lira olmuş. Ya bir kira parası olmuş 15 bin lira ya.
Murat Kurum mu?
Hadi Beton Kemal iyi yap.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Ha.
Neden Murat Kurum?
Onu seviyorum.
En çok neyini seviyoruz abi?
En çok da onu seviyorum.
Kimi?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Abi Murat Kurum mu? <laughs> Ekrem İmamoğlu mu?
İkisi de değil.
Sen abi?
İmamoğlu. Tabii sonuna kadar.
Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
He?
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
DEM Partisi.
Abi Başak Demirtaş adaylığı koyarsa DEM Partisi diyorsun.
Evet.
Ya koymazsa abi Başak Demirtaş adaylığını kime verirsin?
İnşallah koyar. Beklentimiz o.
Koymadı diyelim, kime yazayım seni abi?
Ya, tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu iyi. Yapıyor. Dürüst çalışıyor.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum abi?
Neden 25 yıldır bu ülkeyi yönetiyorlar? Her şey güllük gülistanlık.
Hiçbir sıkıntı yok diyorsun.
Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı.
Ekonomi ne durumda abi? Geçinemiyorum diyen vatandaşlar var.
Yok, vatandaş yalan konuşuyor.
Yalan söylüyor.
Tabii tabii. Yani her şey gül, baksana ya. Hepsi gençlik işte. Ekonomi.
Bunlar sığınmacı, Türk yok.
Ekonomi güzel olsa böyle ortam karabalık olur mu?
Ama sığınmacı abi buranın hepsi. Alayı yani Esenyurt burada Türk bulamıyorsun.
Ya hiçbir yerde Türk bulamıyorsun ki. Taksim'de bulabiliyor musun?
Bulamıyoruz abi?
Van'da bulabiliyor musun? Erzurum'da bulabiliyor musun?
Türk buluyoruz abi.
Bulamazsın. Hiçbir yerde bulamazsın. yani Kendi ülkemizde mülteci duruma düşmüşüz.
Niye abi? Kim düşürdü bizi abi?
Erdoğan.
İşte.
Erdoğan düşürdü.
İşte. Murat Kurum diyeceğiz ki
Bizim ekonomimiz daha güzel olsun. Tamam mı? Ekmek 10 lira değil 15 lira olsun.
20 de olur abi.
Tamam bak, emekli yılı 2024 ilan ettik. Anlatabiliyor muyum? 10 bin lira, bir kira 20 bin lira. Ya neden Murat Kurum olmasın ki? Neden olmasın?
Peki hangi yüzde adaylığını açıklıyor abi Murat Kurum ya da Murat Kurum'u çıkartıyorlar?
Ya bunlarda yüz yok ki. Yüzsüz insanda yüz sorulmaz ki. Kendi ülkende mülteci duruma düşmüş. Tamam mı? Gitsene bir hastaneye. Git gidebiliyorsan. Bir randevu alsana. Bir tane ilaç alabiliyor musun? Yani 20 liralık bir şurup bile SSK bunu karşılamıyor. Bir araba almaya kalksan iki tane devlete almış oluyorsun. Yani Murat Kurum'a, Erdoğan'a almış oluyorsun. Tamam mı? Zaten bu gidişten sonra da bu ülke artık seçim de görmeyecek. Daha Bilal Erdoğan daha yavaş yavaş çıkıyor, mitingler yapıyor. Yani ilk herhalde ilk değil de son seçimimiz olacak. Ben öyle hissediyorum.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Ama Ekrem İmamoğlu'na yazıyorum abi seni. Ekrem İmamoğlu'na yazıyorum seni.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Teşekkür ederim abi. Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Şu zamana kadar doğaçlama olarak şu Esenyurt'ta yapılan faaliyetleri göz önünde bulundurursak çevresel, yol bakımından genel anlamda her halükarda hiçbir ilerleme görebilen varsa maşallah diyorum. Ya şu anda aşağı dere yoluna gidin. 3 sefer sel oldu. Ekrem İmamoğlu'ysa ben ailemle ilgilenmeyecek miyim deyip tatile gitti. Bu siyaset değil arkadaşlar, kalkınmadır. Hani A partisi, B partisi hiç önemli değil. Statik olarak şuradaki oturan zemin dahil çökmek durumunda. En ufak bir deprem olsa soruyorum Ekrem İmamoğlu sana. Senin vasfın zaten yok bu konuda ama belediye başkanı adayı olarak soruyorum. Bu insan, bu kadar millet nereye gidecek? Bırak Suriyelisini, Arabını, Türk'ünü, Kürdünü. Hep bir zaman hani şu anda buluştuk. Geleceğiz. Maddi manevi şu kadar insan nereye gidecek? 10 tane ilde deprem oldu. İnsanlar hala orada paramparça. Kim görüyor? Sen koskoca İstanbul'u nasıl göreceksin? Sana bunu soruyorum öncelikle.
Peki orada 50 bin insan neden öldü o depremde?
Mühendisin, mimarın hırsızlığından, yolsuzluğundan ve buna izin veren tüm belediyelerden dolayı.
İmar barışı kim verdi efendim?
İmar barışını da hükümet verdi efendim. Her türlü denetimciler.
Peki kim öldürmüş oluyor?
Allah'ın kulu öldürmüş oluyor kulu gene. Hırsızlıkla, yolsuzlukla.
Kimin denetlemesi lazımdı o?
Devletin, belediyenin hak edişini veren tüm kurumların efendim.
İmar affı, imar barışını verenin.
İmar barışı diye bir şey yok efendim. Şu anda herkes siyaset diyorlar, bak şu anda bile az önce de ondan bahsettim. Yani Şişli vesaire birçok eski kentleşme var. Eski çarpık yapılaşma var. İmar affı diye bir şey yok. Herkes cebini doldurmanın derdinde. Kim Türk'ü, kim Kürd'ü düşünüyor? Allah'ınızı severseniz herkesi birbirine kızıştırmanın derdinde. Siyasette. Buyurun.
O dönem Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum'du. Onun da dikkatinizi çekin.
Yok, her konuda, her halükarda ben biliyorum, her şeyi biliyorum ben.
Yani o dönemde bakandı, denetlemesi gerekirken
Evet, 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 evet.
İmar barışı verdik.
tabii.
Evet, yok, vurguladığım için söylüyorum.
Ve halinde diyor ki imar barışı ama rant anlamında.
Yok. Ben şimdi şöyle bir şey.
Neyi güzel konuşuyor da işine gelince güzel konuşuyor.
Heh. Hayır, içi dışı yok. Herkes, hayır bakın bir saniye.
Ne yani? Yanlış bilgilendirme yapmasın.
Yanlış bilgilendirme yapmıyorum. Ben ne dedim?
Bak şu anki kolladığı Murat Kurum diyor o dönem 11 ilin 11 ilde deprem olduğunda o dönem bakandı.
Ben kimseyi kollamadım. Bakın gene söylüyorum. Heh, evet. Evet.
Evet. Denetleyici kişiydi.
Hı, doğrudur.
Neden peki o zaman zemini olmayan bir yere yapı verdi?
Doğrudur. Peki onun başındakiler niye onu alıp da kelepçeyi vurmadı?
Tamam aynı grup hükümet ama.
Aa, bak ben ne dedim?
Tamam da sonuçta hükümet değil mi?
Beyefendiye ben ne söyledim? Hükümet demedim mi?
Şu an o insan gelecek burayı mı yönetecek?
Devlet demedim mi? Ha, ben ne dedim?
Ne dediniz?
Ha, peki Ekrem İmamoğlu neye dayanarak ya da o, kimin geldi önemli mi arkadaşım?
Tamam Ekrem İmamoğlu üzerinden değil. Yani sonuçta biz şu an
Sen mağdursun, ben mağdurum.
Ben arkadaşa bir şey sorabilir miyim?
benim şu an demek
Sor abi sor.
Ben arkadaşa bir şey soracağım.
istediğim
Ha, sorun lütfen sorun.
Şu anda hepimiz dediniz ya bir ara hani ondan önceki seçimde dediniz ki biz bu Trabzon lobisinden
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
ya biz öyle bölgecilik yapmıyoruz ya.
kurtulalım dediniz. Bir dakika. Bak bir dakika.
Hayır kesinlikle.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi genel olarak konuşayım.
Yani yok. Sen şu an bölgeciliğe dökersen olmaz.
Hayır. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Bak ben sana bir yere geleceğim.
Bölgecilik yapma. Tamam gel.
Bak dediniz ki biz bu Trabzon lobisinden kurtulalım. Doğru mudur? Bak biz dedik.
Biz öyle bir düşüncemiz olmadı.
Bak hepimiz de dedik. Bir dakika bak şimdi beni iyi dinleyin.
Ya bizim öyle bir düşüncemiz olsa bak ben Doğu kökenliyim tamam mı?
Cumhurbaşkanı da bak. Bak ben de doğuluyum.
Ben İmamoğlu'na vermezdim.
Bak ben Kürdüm. Bak Kürdüm.
O zaman bölgecilik konuşma.
Bak böylece konuşmuyorum. Bak şimdi sana bir şey anlatacağım.
Yapıyorsun ama yani.
Hayır bak bir şey anlatacağım.
Bak direktmen bölgeye geliyorsun.
Bak sana bir şey anlatacağım bak. Mesele bak senin meseleye geleceğim bak şimdi.
Tamam gel abi.
Şimdi biz dedik ki Cumhurbaşkanından kurtulalım. Doğru mudur?
Ya siz konuşun.
Ya doğru mudur, doğru değil midir? Onu bana söyleyin.
Siz bir konuşun abi yani
Ve gittik geldik.
Ben bir şey söyleyeceğim.
ben
Bir saniye az bırakın
Bak Büyükşehir Belediye bir dakika. Bir dakika
Cumhurbaşkanıyla işim yok.
Cumhuriyeti falan.
ablacığım bir dakika bak.
Kardeşim bir şey diyeceğim.
Güzel kardeşim gel buraya şimdi.
Az bir şey döndürür müsün?
Dedik ki Trabzonlulardan kurtulalım.
Abi bir saniye abi.
Doğru mu? Doğru bu bir.
Bırak Trabzon'u Ankara'yı bir şey söyleyeceğim abi.
İkinci bak ikinci İmamoğlu'nu getirdik mi bir Trabzonlu?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Getirdik. Doğru mudur?
Bırak Trabzon Ankara'yı.
Bu da doğru. Şu anda bütün iştiraklara gidin. Bütün bölgelerin iştiraklarının başına gidin. Önceki memurlar kimse 2 maaş 3 maaş alan yine Trabzonludur ve hala yine aynı yerlerinde sayıyorlar.
Tamam AKP de
Ve yine getire bak.
Ben neden bahsettim? Ben neden
aynısını yapıyor.
Hepsi aynı bak
bahsettim?
Tamam AK Parti'nin
anlatamıyorum işte mesele bu bak.
Ben neden? İt iti ısırır mı
kadrosu hep Laz değil mi yani?
İşte bak anlatmak istediğim bu bak.
arkadaşlar? İt iti ısırır mı?
O zaman bölgecilik yap.
İmamoğlu'nu getirdik mi getirdik.
Bak biz bu bak abi aynı tas aynı hamam diye bir şey yok.
Yine aynı tas aynı hamam. Bak
Bak bu ülke hepimizindir tamam mı?
ben sana bir şey diyorum. Bak Bayburt'tan kardeşim gel buraya bak.
Bu ülkede kimler yaşıyorsa ha, Tayyip Erdoğan olmuş da bir Karadenizli mi gelsin?
Bayburt'tan bak Bayburt'tan bak Bayburt'tan bak Bayburt'tan belediye başkanı olan bir adam Oradan bir kere cebini doldurdu mu doldurdu.
Bırak bir Siirtli de olsun.
Geldi İstikrar Genel İştaş Genel Müdürü oldu. Kim getirdi? İmamoğlu. Şimdi sen belediye başkanlığı yapmışsın. Kendi memleketinde geliyorsun İştaş'ta genel müdür yapıyorsun değil mi? Ve geldi orada ne dedi biliyor musun? Bak ben orada çalışıyordum. Bak iyi dinle beni. Geldi dedi ki bak dedi ki bak el kaldırın doğular bak.
Ya bırak konuşsun ya, AKP MAKP diye bir şey yok.
Bak dedi ki bak Bayburtlar el kaldırsın.
İnsanlar konuşabilir.
Neyse abi ankete dönelim abi. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Bak baba hiçbirine de vermiyorum.
Sen abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Açık ve net.
Ben şunu söyleyeyim.
Anladın mı?
Çok uzadı.
Hiçbirine de vermiyorum.
Ben şu an tam ilk dönemde CHP'ye verdim. Beni kabul etmeyen bir partidir. Ama şu an çıkarsa aynı sen ben gibi kameraların önüne derse ki ben HDP'nin oylarıyla ben kazandım.
Bu kadar açık ve net.
Çıkar tribünlerde bir alkış yaparsa verebilirim.
Senin siyasi Türkiye
Yoksa vermiyorum.
Teşekkür ederim.
siyasi.